Evet dostlar, uzun bir aranın ardından sonra tekrardan birlikteyiz. Bugün sizlere güncel olarak kullanabileceğiniz en iyi vibe coding tool'larından bahsedeceğim. Yani kodlamayı bilmiyorsunuz ya da biliyorsunuz ama yarım yamalak biliyorsunuz. Ya da biliyorsunuz ama uygulama geliştiremiyorsunuz. Burada kullanabileceğiniz en iyi araçlardan bahsedeceğim size. Bugün Bolt bizim öncümüz olacak. Neden Bolt öncümüz olacak? Hemen bahsedelim kısaca. Piyasada şu anda kullanabileceğiniz Bolt.new, Lovable, ondan sonra Replit Agent ve son olarak da yeni çıkan Orchids diye bir araç var. Bunların ben hepsini deneyimledim. Deneyimlerim sonucunda Bolt'un son güncellemesiyle birlikte Bolt version 2 diyorlar galiba, emin değilim. Onunla birlikte çok başarılı sonuçlar alabiliyorsunuz. Bunu nasıl alıyorsunuz? Hepsini bahsedeceğim şimdi sizlere. Önümde bir proje var. Bu proje ben daha öncesinde yapmış olduğum bir proje. Yaklaşık bir ay öncesinde kadar. Bunu nasıl yaptığımı, kullanırken nasıl kullandığımı ve sizin nasıl kullanmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle diğer araçlarda projenizi oluşturabiliyorsunuz. Yine buna benzer sonuçlar alırsınız aşağı yukarı ama bizim için en önemli olay burada zaman. Şimdi Bolt çok sistematik bir şekilde, çok düzenli bir şekilde ilerliyor ve arkasında hata bırakmadığından emin olarak ilerliyor. Bu sayede de iyi sonuçlar alıyor. Hata yapmıyor mu? Yapıyor. Orada nasıl çözümler üreteceğinizi de göstereceğim size videonun ilerleyen kısımlarında. Şimdi ben öncelikle bir e-ticaret sitesi kurdum burada görmüş olduğunuz gibi. Bu e-ticaret sitesini nasıl kurdum? Görmüş olduğunuz gibi anam babam usulü çok basit bir prompt girdim buraya. Tabii ki de ilk kullandığım, uzun zaman sonra ilk defa kullandığım için Bolt'ta farklı özelliklerin olduğunu bilmiyordum. Şimdi ben bu prompt'u gönderdim. Prompt'u plan modunda çalıştırdım ve benim için bu sitenin planını oluşturdu ve daha sonrasında planı beğenip beğenmediğimi sorup projeyi oluşturdu. Sizin ne yapmanız gerekiyor? Siz oluşturmak istediğiniz proje, projeniz her neyse, mobil uygulama olur, web application olur, web sitesi olur, aklınıza ne geliyorsa. Burada projenizi oluşturmak istediğinizde işte nasıl bir proje olmak istediğinden bahsedin. Bahsettikten sonra şurada artı kısmında Enhance Prompt özelliği var. Enhance Prompt'ta promptunuzu yapay zekanın anlayabileceği bir şekle getirin. Daha iyi sonuçlar almanızı sağlayacaktır bu. Bunu yaptıktan sonra burada agent seçimi var. Bu çok önemli. Bazılarında V1 Agent gösterilebiliyor. Ya aktif durumda olarak. Sizin burada Claude Agent'ı seçmeniz gerekiyor. Ya şu anda en başarılı alacağınız sonuçları Claude Agent'ta alacaksınız.
Bunu da seçtikten sonra plan modunu aktif edin ve sizin için aslında her şey bitmiş gibi bir şey olacak. Promptunuzu gönderdiğinizde yaklaşık bir 5-10 dakika içinde Bolt.new size bunun gibi bir siteyi oluşturmuş olacak. Tabii ki de burada bu frontend kısımlarının çoğunu halledecek diyelim biz size. Backend'deki çoğu kısmı bizim birazcık daha da derinine inip uğraşmamız gerekecek. Mesela ödeme altyapısını entegre ederken, burada ben sipariş takibini entegre etmişim. Database bağlantısını yaparken gibi gibi arkada backend application'ları birazcık daha uğraştırıcı oluyor. Şimdi burada Bolt'un bir güzel özelliği daha var. Sizin burada database'inizi otomatik olarak bağlama imkanınız var Bolt'a. Hem database'inizi hem de Netlify'ınızı buraya bağlayabiliyorsunuz. Database'de Supabase kullanıyorlar. Supabase neyse. Supabase'i kullanıyorlar. Daha sonrasında Netlify'ı kullanıyorlar hosting kısmı için. Bu ikisini birleştirdiğinizde zaten sizin projeniz tam anlamıyla bitmiş oluyor. Ve en sonunda da publish ederek de projenizi paylaşabiliyorsunuz. Eğer domain adresiniz varsa burada domain adresinizi otomatik olarak da girdiğinizde sizin için paylaşılmış oluyor. Ya da bunu Netlify DNS'ten de düzenleyip projenizi ona göre de yayınlayabiliyorsunuz. Ama biz şu anda burada projeyi nasıl oluşturduğumuzdan bahsediyoruz. Şimdi ben burada promptumu gönderdim. Promptumdan sonra görmüş olduğunuz gibi detaylı bir şekilde planlamasını yapıyor. Daha sonrasında burada işte bana bunları soruyor ama yani ödeme entegrasyonu mesela sormuş. Kargo ücreti fixed price mı olacak yoksa sipariş tutarına göre mi değişecek gibi gibi şeyleri söylüyor bunlara ama bunları tabii ki de mock olarak oluşturuyor diyebilirim. Yani tam anlamıyla production ready kodu henüz oluşturan bir sistem yok desem yeridir aslında. İnce ayarlamalar yapılması gerekiyor. Bu planları oluşturduktan sonra gönderdiğinizde sizin için projeyi oluşturuyor. Projenin yani %60'lık %70'lik kısmını bitiriyor ve kalan %30'luk kısmı da dediğim gibi backend kısmı oluyor genelde. Backend kısmında 3-5 ince ayarlamalarla yine oluşturuyorsunuz. Birazcık can sıkabiliyor ama yine de oluşturuyor. Gelelim kullanımlara. Şimdi bunun fiyatlandırma biçimi ya $20 olması lazım base paketi ya da $25 olması lazım. Bunu bir tanesiyle 10 milyon kullanım hakkı veriyor size. Ben şu anda 50 milyonluk paketini kullanıyorum. Bu da 50 dolara falan tekabül ediyor. Yani ikinci paketi oluyor. Ben bu ikinci paketle birlikte yani toplam 50 milyon token'la toplam 5,5 adet site ürettim diyebilirim. Bunlardan ikisi e-ticaret sitesi, biri blog sitesi, iki tanesi normal portfolyo site, bir tanesi de emlak sitesi desek yeridir. Yani 5,5 sitede kastım buydu. 50 milyon token'la toplam 5,5 site oluşturmanız mümkün hale geliyor.
Bunun bir güzel özelliği daha var. Yani ben özellikle bunu çok beğendim. Ya zaten bunu Git version'la da yapabiliyorsunuz ama burada otomatik olarak kendiniz de çağırabiliyorsunuz versiyonları. Şimdi burada biz bu siteyi oluşturduktan sonra, örnek veriyorum, ben bunun çalıştığını düşünüyorum ama burada bir şey deneyeceğim. Bu deneyeceğim şey riskli. Nedir bu riskli olan şey? Mesela ödeme entegrasyonu deneyeceğim ama ödeme entegrasyonunu denerken sitenin çökme riski var. Site çöktükten sonra ben bunu tekrardan düzeltmeye çalıştığımda sıkıntılar olabilir. Bunun önüne geçmek için, yani benim burada deneyeceğim riskli şeyler için burada kaydetme ve geri dönme özelliklerim var. Peki tamam, ben burada projemi oluşturdum. Ama projemi oluşturduğumda mutlaka hatalarım olacak. Bu hataları nasıl çözeceğiz? Bu hataları çözmenin en güzel yolu şu anda kesinlikle Comet Browser. Yani benim günlük hayatımın %70'inin bir parçası oldu kendisi artık. Çok başarılı. Buradaki başarının arkasındaki olay şu. Deep Research özelliği güncel verileri anında çekebiliyor. Yani Reddit'te bir dakika önce bir şey paylaşılmış olsun. Bunu anında çekebiliyor. Ya da bir araştırma yapacaksınız. Yani bugün ne pişirsem mesela. Yani burada benim için her şeyi araştırıyor ve daha sonrasında işte kendisi otomatik olarak değerlendirip AI süzgecinden geçirip bana bunları sunuyor. Siteleri günlük olarak takip ediyor. Peki biz bunu kodlama kısmında nasıl kullanacağız? Kodlama kısmında bunu kullanırken şuradan yardım alacağız. Bunun Deep Research özelliği var. Bu Deep Research özelliğini ben hata aldığım mesajları buraya göndereceğim. Ekran görüntülerini, hata mesajlarını buraya göndereceğim. O da bana tamamen bunları çözmek için nasıl yaklaşımlar kullanmam gerektiğini, mevcut hataları alanlar nasıl çözümlerle gelmişler, bu hatayı yok etmenin farklı yolları ne gibi gibi bana çözümleri sunacak. Gönderdikten sonra siz buradan bir çıktı alacaksınız. Bu çıktıyı yine aynı şekilde bolt.new'a gelip buradan tekrardan gönderebilirsiniz. Gönderdikten sonra yine burada enhance edip plan modunu açarsanız da yani sorununuzu çözmemeniz elde de, yani işten değil, gerçekten %99 oranında falan çözüyorsunuz sıkıntılarınızı. Bundan ayrı Bolt'ta bahsetmek istediğim birkaç şey daha var. Burada görmüş olduğunuz gibi select butonu var. Burada ben mesela sitede bu kısmı beğenmedim ya da şu kısmı beğenmedim ya da farklı bir şeyi beğenmedim. Burada bunu seçerek otomatik olarak görmüş olduğunuz gibi benim için o div'i seçiyor. O div'de neyi düzeltmek istiyorsam onu benim için düzeltiyor. Bundan ayrı bir de burada Prompt Library diye bir kısım var. Bu Prompt Library'de isterseniz kendi promptlarınızı oluşturabiliyorsunuz ya da buradaki promptları düzenleyebiliyorsunuz. Burada ben Dark Mode'u kullanmıştım. Dark Mode Implementation'ı kullanmıştım. Ama şöyle yani ben bunu kendi tercihimden dolayı tek kaldırmak zorunda kaldım. Mesela bunun gibi bir sayfada kullanırken burada footer kısmında Görmüş olduğunuz gibi renk zaten dark bir renkte. Ama bu iki renk birbirine eşit olduğunda da sitenin görünümünü beğenmedim. O yüzden ben bunu kaldırmak istedim. Bunun dışında farklı farklı kullanabileceğiniz senaryolar burada mevcut. Bunları mutlaka projenizde en azından hata aldığınızda incelemenizi öneririm. Peki hep şey mi yapacağız? Yani ben Bolt'ta projemi yaptım. Comet Browser'da hatayı analiz ettim. Tekrardan Bolt'a gönderdim. Burada yani bu süreç sürdürülebilir mi? Yani aslında evet, sürdürülebilir ama benim elimin altında farklı ücretsiz kullandığım bir araç daha var. Cursor. Bu araç zaten hani ne kadar güçlü olduğunu söylememe gerek yok benim. Ama Bolt seviyesinde güçlü değil. Yani Bolt'un arkasında çalışan ajanları o kadar iyi organize etmişler ki Bolt da projenizin tek prompt'ta %60 %70'ini oluşturabiliyorken Cursor'da yani %50'si diyeyim hadi. Yani yine hakkını yemeyeyim. Bunu oluşturuyorsunuz ama burada gerisini getirmek sıkıntı oluyor. Yani Cursor'da devam ettirebilmek bunu sıkıntı oluyor. Yani eski context'i hatırlamakta sıkıntı yaşıyor. O sıkıntı yaşıyor. Bolt'ta böyle bir sıkıntımız yok. O yüzden ben Cursor'ı ince ayarlarımı yapması için kullanıyorum. Ya da code base'imi inceleyip hani bu code base'de ne vardı, işte ne yapabilirim gibi gibi kendime sorular sorabiliyorum. Burada bir özellik ekledim. Örnek veriyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi sipariş takibi kısmında mesela burada kutu işareti var. Ben bu kutu işaretinin kalkmasını istiyorum. Ben bunu Bolt'a gönderdiğimde token harcayacak. Ya da burada farklı sıkıntılarım olacak. Mesela burada 79.90 TL yandayken burada TL aşağıda. Ben bunun olmasını istemiyorum. Yani gerekirse bunların fontlarının hepsi birazcık küçülsün ama hepsi yan yana gözüksün. Gibi gibi bunun gibi şeyleri topladığımızda yani 1 milyon token gibi bir şey, 1 milyon 2 milyon token kâr edebilmeniz mümkün oluyor. Yani bunu da Bolt'un şeyine vurduğunuzda yaklaşık $2 $4 gibi bir meblağa denk geliyor. Bu sadece bir tane projede. Yani bunun gibi 5-6 tane proje yaptığınızda $10'la $20 arasında kâr etmeniz mümkün. Cursor'ı da ücretsiz kullanabiliyorum çünkü ben öğrenciyim. Öğrenci olduğum için Cursor öğrencilere ücretsiz. Hatta size karşılaştırmalı olarak gösterebilmek için şunu göstereceğim. Burada Habit Tracker adlı bir tane uygulama oluşturdum. Sadece direkt görmüş olduğunuz gibi işte HTML, CSS ve JavaScript'ten oluşmuş. Böyle bir proje oluşturmuş. Yani bu evet çok basic bir uygulama ama bunda bile arka planı görebiliyorsunuz. Yani arka plan UI tasarımını ben beğenmedim mesela bu uygulamanın. Ama burada görmüş olduğunuz UI tasarımını bunu tek seferde yaptım ve ben bu UI tasarımının üzerinde hiç oynamadım bile. Sadece şurada footer kısmında görmüş olduğunuz bu iyzico'yu entegre edebilmem için belli başlı benden istekleri var. Bunu ekledim sadece. Bunu da Cursor'la birlikte ekledim. Yani o yüzden UI kısmında bile bazen böyle sıkıntılarımız oluyor. Evet, ikisi de aynı agent'ı kullanıyor. Yani görmüş olduğunuz gibi Cursor'da da ben 4.5 Sonnet'i kullanıyorum. Burada da 4.5 Sonnet'i kullanıyor. Ama burada aldığım sonuç ona nazaran daha başarılı oluyor. Cursor'ı nasıl kullanıyorum? Birazcık da ona geleyim. Örnek veriyorum, değiştirmek istediğim özelliği ben buraya gönderiyorum. İki dosya birbirini nasıl yani Bolt ve Cursor birbiriyle nasıl eş zamanlı olarak çalışıyor? GitHub sayesinde çalışıyor. Ona da dikkat etmek lazım. Burada GitHub'ınız ya yaptığınız değişiklik anında GitHub'a gönderiliyor. GitHub'a commit olarak gönderiliyor. GitHub'da bunu görebiliyorsunuz. Cursor'da da görmüş olduğunuz gibi, yani burada aslında changes kısmında anlık olarak güncellenen yerler var. Ya oradan bir güncellemeyi yaptığınızda Cursor otomatik olarak buradan yakalayabiliyor ve projenin son halini siz Cursor'da görebiliyorsunuz. Son halini yakaladığınız projenin ve ince ayarlar yapmak istiyorsunuz. Mesela EasyCon'un footer kısmını eklemek istiyorsunuz ya da bunu kaldırmak istiyorsunuz ya da şunun az önce söylediğim muhabbeti düzeltmek istiyorsunuz. Buraya gelin, bundan bahsedin. Sonnet 4.5'i kullanın burada da. Ya benim size tavsiyem. Plan modu yeni geldi. Plan modunu mutlaka kullanın. Ya plan mod bu yapay zekalar için aslında thinking prosesi arttıran ve yapay zekaların başarısını arttıran bir araç, bir aşama gibi, basamak gibi görebilirsiniz. Plan modunu da kullandıktan sonra burada agent modu kullanarak ya zaten burada plan moduyla bir şey oluşturduktan sonra direkt hani uygulayayım mı diyor. Oradan approve dediğinizde projenizi oluşturuyor. Düzenlemelerinizi buradan ona göre yapabiliyorsunuz. Background Agent'ı yine aynı şekilde mükemmel çalışıyor. Ask, ben bunu çok kullanıyorum. Projemde örnek veriyorum, ödeme entegrasyonlarında neler kullanıldı ya da farklı neler var? İşte ne gibi şeylerle projemi daha sade hale getirebilirim gibi gibi şeylerde Ask butonunu çok kullanıyorum. Yani Cursor kullanımım da bu şekilde. Tabii ki de siz illa Cursor kullanmak zorunda değilsiniz burada. Yani sizin için en cazip seçenek neyse onu kullanabilirsiniz. İsterseniz AI Studio'da kullanabilirsiniz. Yani direkt AI Studio'ya gönderip orada Gemini'yle sorup bunu da öğrenebilirsiniz. Orada da bir limitiniz var bedava kullanabileceğiniz. Ya da Comet Browser'ın içinde de bunu kullanabilirsiniz. Comet Browser da ücretsiz. Aynı zamanda ben sizin için burada bir link paylaşacağım bununla alakalı. Bu linki kullanarak da zaten Perplexity Pro'ya da bir aylığına kullanabileceksiniz. Özetleyecek olursak proje oluşturmak istiyorum. Ne yapıyorum? Bolt.new kullanıyorum. Neden? Diğer ajanlara göre çok daha başarılı, çok daha organize çalışıyor.
Adım adım prosesleri hallediyor. Her bir şeyin çalıştığından emin olmadan bir sonraki prosese geçmiyor. Promptumu girdim. Promptumu girdikten sonra burada Enhance Prompt kısmını çalıştırdım. Claude Agent'ımı kullandığımdan emin oldum. Plan modumu açtım ve gönderdim. Proje de benim için planını oluşturdu. Planını implemente etmesini istediğimde de bütün her şeyi oluşturdu. Hata aldım. Ne yapacağım? Comet Browser ya da Perplexity Pro'ya gelip burada aldığım hatayı olduğu gibi buraya yapıştıracağım. Yapıştırdıktan sonra aldığım cevabı yine bolt.new'e göndereceğim. Peki ince ayarlar yapmak istiyorum ya da burayı fazla kullanmak istemiyorum. Elimin altında farklı kullanabileceğim bir AI tool var. Claude Code olabilir, Cursor olabilir ya da OpenRouter'da API'nizde para kalmıştır. Buraya geldiniz. Burada Cursor'da ince ayarlamalarınızı da burada yapabilirsiniz. Mesela ne olsun? Şuradaki bu kısmı ben değiştirmek istiyorum. Diyorsun ki benim için buradaki şeyi kaldır. Oradaki ikon olmasın. Navbar'da hiçbir şeyde ikon yok. Bunu kaldırmanı istiyorum. Burada bunu gönderdiniz. Sonrasında burayı da commit ettiniz GitHub'a. Projeniz otomatik olarak synclendi ve projeniz production ready bir hale gelmiş oldu. En sonunda da burada publish edebiliyorsunuz projenizi. Domain adresinizi girebilirsiniz ya da burada sizin için bir tane mock domain oluşturuyor. Ya tabii ki de onu kimse kullanmaz da onu publish ettikten sonra kendi domain adresinizi de buraya girebilirsiniz. Ya da domain adresinizi Netlify DNS üzerinden bağlantısını yaparsınız. Orada kullanırsınız. Orası tamamen size kalmış. Database'ini ayarlayacaksınız. Database Supabase'li iç içe bağlantılı. Database'ini de buradan yapabilirsiniz. Yani çoğu şeyi aslında size production ready sunmak için bu arkadaş tasarlamış. O yüzden bunu kullanmanızı ben sizin kesinlikle tavsiye ederim. Bolt için de size bir tane referral link vereceğim. Aynı zamanda bunun için de bir tane link vereceğim. Bunları kullanarak da ekstradan avantajlara da sahip olabileceksiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu video özelinde farklı değinebileceğim bir şey olduğunu düşünmüyorum. Uzun bir ara oldu. Evet, bunun farkındayım ama düzenim yeni yeni oturmaya başladı. Bundan sonra videolar haftada bir ya da haftada iki olarak gelecek. Twitter'da zaten aktifiz. Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Yorumlarınızın hepsini tek tek okuyorum. Yani kötü yorum da olsa, iyi yorum da olsa bunların hepsini okuyorum, değerlendiriyorum. Dediklerinizi gerçekten dikkate almaya çalışıyorum. Umarım bunları da yansıtabiliyorumdur. Bunun dışında eğer değinmemi istediğiniz farklı araçlar ya da farklı tool'lar olursa bunları da bana iletebilirsiniz. Yine yorumlar vasıtasıyla, Twitter vasıtasıyla iletebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda şu Perplexity'nin Comet Browser'ın birazcık daha üzerinde duracağım. Hatta bunu yarın bile çekebiliriz. Bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.